altmış sekiz Aksaraylı futbolcular okul ziyaretinde bulundu. Aksaray Belediyesi okullarda yürüttüğü etkinliklere bir yenisini daha ekledi. altmış sekiz Aksaray Belediyespor takım oyuncuları teknik heyet ve yönetimini Kılıçarslan Ortaokulu öğrencileriyle buluşturdu. Öğrencilerin şampiyon Aksaray tezahüratlarıyla karşıladığı oyuncular okul ziyaretinde öğrencilerle tanışıp sorularını yanıtladılar. Aksaray Belediyesi düzenlenen etkinlikte öğrencilere çorba ve lokma ikramında bulundu. Başkan yardımcıları Hıfzı Peker ve Tayfun Çelik de bu renkli etkinliğe katılarak çocukların heyecanına ortak oldu. Minikler Aksaraylı futbolcularla dostluk maçı oynayarak önemli bir deneyim elde ettiler. Kılıçarslan İlkokulu'nda öğrenim gören öğrencilerden oluşan takım altmış sekiz Aksaray Belediyespor futbolcularıyla maç yaptı. Heyecan dolu bir mücadeleye sahne olan maçta dostluk kazandı. Seyir zevkinin de üst düzeyde olduğu müsabaka sonunda futbolcular öğrencilerle toplu hatıra fotoğrafı çektirdi.